Ben sana bir şey diyeyim mi? Uzaydan öyle bir şeyi ciddi bir kinetik etki yaratacak hızda atarsan varamaz yere.
Parçalanır, yanar diye.
Yanar,
Yanar abi, yanar.
İşte tungstenin erime sıcaklığı o iniş sırasında oluşan sıcaklığın üstünde olduğu için dayanabileceğini hesaplıyorlar.
yanar, yanar. Kütlesinin bir bölümünü en azından kaybeder.
Evet. Evet, yani bence de o, o, bu tür detaylar tabii.
Ya Everest büyüklüğünde Kretase sonunda düşen göktaşı havada patlıyor.
Evet.
Hocam Everest büyük, büyüklüğünde
Yere varmıyor.
İşte
göktaşı mı olur ya?
Everest büyüklüğü.
<laughs>
burada
Düşün, o büyüklükte bir göktaşı geldi.
tabii burada şey var.
Zaten yanmasa
Kretase'nin sonunda. Ya dinozorları yok etti ya.
Yani dinozorlar yok ediyor.
O dünyanın içine okudu.
ha o şey o ne?
O mahvetti o yani.
Evet. Evet.
Ama Everest büyüklüğünde. Neredeki senin çubuk?
Evet, bu arada az önceki sorumun cevabını da vereyim, Twitter'dan da merak ediyorlardı.
Tövbe de ya.
seksen dokuz bin yüz yirmi beş tane gerekiyor. dört buçuk büyüklüğünde depremden, yani seksen dokuz bin küsür tane. Aradaki işte mesela güzel bir nokta. Ee, bilim insanları için logaritmik skala çok sıradan bir skala. Artık e, şey haline gelmiş, sıradan bir parçası hayatlarının, anında düşünebiliyorlar logaritmik olarak.
Bizim için değil. Yani bir de internet olmadığı dönemde düşünün.
Ha, evet, halkın
Bunu şimdi yazarsınız da.
Hesaplamak
bunu düşünebilmesi imkansız. Yani eğitimle falan, ya tamam olur eğer düzgün eğitim
Hayır bilsek diyelim
Ya
verirse ama şu
biliyorum.
kardeşim lise okumuş her adam
andan itibaren.
Hayır ama
Ama işte
logaritmayı bilir be.
ama hocam şimdi bir dakika diyelim doksan yedi yılındayız. Ben bunu logaritmik olarak biliyorum. Hesaplamayı bilmiyorsam duyduğumda da anlamıyorum ki.
evet, bir his
Yani zor bir
yok mu
bir de.
hocam.
o zaman bir tane H P hesap makine?
Sen hesaplamayı nasıl bilmezsin ya?
Olabilir.
Lisede okumadın mı logaritma?
Ya okudum da nasıl hesaplayayım? Hesaplamak için bir tabloya ihtiyacım var.
E tamam, logaritma tablo ama şimdiki kompüterlerde ona bile ihtiyacın yok.
Ama şimdi şimdiki kompütür öyle ama ilk bulundu
Tabii tabii.
Eskiden tabloyu eline al hesapla.
Tabii. Ya ama işte bakın bu, bu işte akademiyle bilim iletişimi arasındaki fark tam bu işte.
işte tam onu tam dediğimiz yere geldi işte. Yani halkın halkla ilgili bir şey olmadığı çıkıyor ortaya. Onu demek istiyorum.
Ha, şimdi bakın ben burada başka bir şey söylemek istiyorum. Hı. Büyük bir sel felaketi oldu depremden sonra.
Evet.
Sel felaketinde yıkılan evlere bakmış Oya galiba. Sevim'le konuşuyorlardı. Galiba Sevim bakmış. Bir dereyi daraltmışlar, daraltmışlar, daraltmışlar.
Evet.
Hemen yanına da ev yapmışlar. Şimdi sen eğer lisede çocuğuna coğrafya öğretmezsen, bir derenin taşkın ovası nedir bilmezse, gelir o taşkın ovasına ev yapar. Bu ovanın adı üstünde taşkın ovası.
Peki, peki şimdi bu konuyu hep konuşuyoruz, hep konuşuyoruz, hep konuşuyoruz.
Daha ne koysun? Evet.
Ve bunu bizim memlekette konuşuyoruz. Yahu kardeşim şimdi bir yandan da baktığın zaman da o zaman Napoli'yi de oraya yapmamak lazım.
Kabul yalnız, yalnız.
Ama oradan güzel tarım toprağı çıkıyor herhalde.
Ha tabii Napoli'yi Romalı yapmış.
Romalı yapmak.
Şimdi biliyorsun İtalyan hükümeti Napoli'den taşınacaksan sana para veriyor. Taşın buradan diyor.
Evet.
İkaz ediyor. Ee, İtalya'nın bilime, İtalyan Avamının bilime bakışı bizimkinden çok farklı değil.
Kimse taşınmıyor.
İtalyan'ın sanata bakışı farklı. Ama bilime bakışı çok farklı değil. Dolayısıyla evet.
İtalya dünyanın en önemli bilim ülkelerinden bir tanesi.
Ama tabii evet. Kuzey.
Burası Güney İtalya değil o kadar.
Burası Güney İtalya.
Evet.
Onu unut.
Az İtalya. Burası daha Türk İtalya'sı diyebileceğimiz.
<laughs> Türk İtalya'sı, evet.
Evet. Yani öyle Arap.
Osmanlılar Otranto'ya çıkmış ya, orayı da orayı da şey.
<laughs> Oraya hitap ediyor.
Yani İtalyanlar mesela Erice'de şahane bir merkez kurdular. Bu NATO okullarının falan yapıldığı, ben hayran oldum, bir bilim merkezi kurdular Sicilya'da. Hiç beklemediğin bir yerde.
Evet.
Ama her şeye rağmen Güney İtalya'nın bilime bakışı başka. Bir de Napoli'de düşün ki Roma'dan beri yerleşmiş bir toplum var. Buna kalk git demek, hani İstanbul'a kalk git demeye benziyor.
Çok zor.
Toplumlar gitmiyor öyle bir yerden bir yere. Mesela Hatay eski haline döner mi diyor. Dönüyorlar. Aynı insanlar dönüyorlar.
Döner.
Bir,
Ya İstanbul kaç kere yıkılmış?
yani bir beş altı kere. Ada çökmüş ya İstanbul'da yani.
Yani ben size ben size bir şey diyeyim mi?
Ada yıkılmış ama İstanbul tamamı yıkılmamış.
Böyle yerler senin dediğin gibi halk gitmiyor.
Gitmiyor.
Bırakmıyor. Çünkü kökleri orada, her şey orada.
Yani bu gitme işi sanayi devrimi, tren çıkınca falan biraz arttı. Ee, bir de ilk yüz yılında arttı. Artık da gitmiyor. Yani böyle
Kimse gitmemiştir hiç. Sen olduğu gibi taşınan bir şehir biliyor musun?
yok, hiç bilmiyorum.
Yok öyle bir şey.
Şöyle şehirler o. Depremden sonra hiç yapılmayan şehirler var ama onlar ufak yani.
Onlar ufak ve çok eskiden.
Ufak ve gene biri gidip orada yerleşiyor. Mesela diyorlar ya Saint Petersburg'un kurulması. O öyle değil. Oranın emperyal bir şekilde orada bir şehir var yani. O yerleşim yerlerini on yirminci yüzyılınca yeni
Bataklık olmayan yerlerinde.
Bataklık.
evet bataklık olmayan.
Bataklığın etrafında küçük yerleşim birimleri var.
Ya da İstanbul İstanbul'u Konstantin kurdu diyoruz ya. Ondan önce de bir şey var yani. Zaten yerde.
Ya Likos var.
Ya adam şeyde yaşıyor ya, Grönland'da yaşıyor şeylerin.
Evet.
C vitamini bulmak için arada on saniyede şey midye kapıyor çıkıyor falan.
Evet.
Bu insanoğlu garip bir yer yani. Çok garip bir hayvan değil mi? Her
Adaptif, çok
Her
yerde çok adaptif.
adaptif.
ortamda yaşıyor.
Deli gibi niye orada yaşıyorsun diye bakıyorsun ama işte öyle yani.
Ya Grönland'da Eskimoların oraya yerleşmiş kültür.
Hı?
Viking gidiyor. İklim değişince dayanamıyor.
Hocam bir de ona Grönland demeleri milleti kandırmak için biliyorsunuz.
Tabii, o biliyorum.
<laughs> Muhteşem, muhteşem.
Tabii. Yeşil ülke.
Grönland'da İz- İzlanda'nın te- şey ne İzlanda mı?
Şey yapmak için millet yerleşsin diye.
Evet, İzlanda'nın tersi. <laughs>
Tabii yok, millet yerleşsin diye öyle bir
Evet.
O Leif, Leif Erikson'un bulduğu bir uydurma lafı.
Grönland şeyi. Evet.
Hangisi pardon?
Grönland.
Grönland.
Ha.
Grönland.
Ya millet orayı kolonize edecek. Adam oraya.
Grönland buz, İzlanda daha yeşil.
Fakat, haki, fakat, fakat ben size bir
Daha yeşil.
Ters
şey söyleyeyim mi?
Tersi.
işaret isimler.
Oraya Vikingler gittiğinde hakikaten yeşil ülke orası.
Bir tık daha şey değil mi?
Tabii.
Tabii çünkü iklim değişik o zaman.
Evet.
Ama ne kadar iklim değişiyor olsa da.
Yakında yine yeşil olacak merak etme.
Ya tarım yapıyor.
Yakında, yakında yine öyle olacak.
Hayvancılık yapıyor.
Bu buzullar bu hızla
Evet, böyle
Evet.
erirse elli yıl sonra öyle olacak.
giderse evet.
Buzullar buz ererse elli sonra başka şeyler de olabilir tabii.
Dolayısıyla dolayısıyla Grönland yani o kadar da
Ama mesela şey de biliyoruz. Akdeniz'de eskiden mesela e, bugün çöl olan, daha ne bileyim çorak olan birçok yerde ağaçlar vardı.
E, o kadar eskiydi. Zaman Marmara Denizi yok yani. Marmara'da küçük bir göl var.
Tabii.
Ama o kadar eski değil ya, beş yüz yıl önce Akdeniz.
E, bu da o kadar eski değil, on altı bin yıl önce.
Hı.
Tabii yani şey, eğer bir arkeolog gibi bakarsak,
Yok bak Mar şimdi bir dakika, bir dakika.
Evet, <laughs> bir
Arkeolojiye bakarsan
Hayır.
hayır,
veya jeolog gibi
tarihçiyle
jeolog gibi
bakarsan.
jeolog arasındaki.
bakarsak, evet ben sizin bir şeyi okudum.
<laughs>
Bu, o diyor zaten. Bu çok yeni diyor, iki milyon yıllık diyor.
Evet evet tabii. Her skalalar farklı.
Bir de onların kendi böyle P B S P sizin kısaltmalar var, onlar hiç anlay- her seferinde bir şeye bakmak gerekiyor.
Yani iklim değişmeye
Az önce bin sekiz yüz milyon yıl dedi mesela, dikkat et.
Place, mesela hiçbir zaman
bir nokta
bir milyar
Pleistocene,
sekiz milyar yerine bin
sekiz yüz milyon yıl demedi. bin
tabii bir de,
sekiz yüz milyon yıl.
sekiz yüz milyon yıl dedi.
bir de bu, bu bir de bu lafların sizin çok play bir sürü
<laughs> Jeologların.
Pleistosen.
işte her seferinde okuyor, Fransızca gibi okunuyor ama İngilizce öyle mi okunuyor?
Play.
Play, Pleistocene.
Pleistocene.
Mesela onu hiçbir zaman söyleyemiyorum. Hep falan diye ya Allah'tan
Evet, Pleistosen.
Ya internette bir şeyleri geziyor, görüyor musun?
söylemem gerekmiyor.
Almanca konuşuyor, İngilizce konuşuyor, Fransızca konuşuyor.
Ha, evet. <laughs> Evet, çok iyi oldu.
Fakat bilim yapmak istiyorsan bilimin literatürüne hakim olman lazım. Diyemezsin ki kardeşim sen İngilizce yaz. Ben hiç unutmuyorum, dur içinde yatsın. Luc Emmanuel Ricou ile konuşuyoruz. Ben de o zaman Fransızca bilmiyorum. Dedim kardeşim şunları İngilizce yazın da okuyalım dedim. Ben Fransızca yazarım dedi. İstiyorsan oku dedi.
Sen de gittin Fransızca öğrendin.
Yani sen misin diyen, hakikaten gittim Fransızca öğrendim abi.
Ama o, ya bunu biraz abi çok kolay değil mi bu şeyler? Yani bir tane öğrenince bir dil öğrenmek kolay değil mi?
Bu, evet. Dil öğrenmek kolay abi, ben söyleyeyim.
Dil öğrenmek kolay bir şey.
Yani
Yani dil öğrenmeyi,
Hele özellikle yaş gençken çok daha kolay bir şey.
yani
Evet, ne kadar genç.
dil öğrenmeyi
hani konuşmaksı biraz zordur ama okuyacak
Ama artık gerek
Anlamak için.
kadar
ona
Evet.
var mı yok mu emin değilim.
ona pratik doğru dediğin gerek de yok.
o da doğru.
Bakın bu bu konuda mesela bizim yaptığımız şeye de temas ediyor.
Pratiğe bağlı o.
Mesela sor, insanlar çok özel, çok farklı bir şey yaptığımızı düşünebiliyorlar böyle bu kadar çok kişiye ulaştığımız için falan. Halbuki yaptığımız şey Türkçe kaynak yaratmak bizim.
Tamam.
Çünkü insan mesela bizim kurulduğumuzda iki bin on yılında atıyorum evrim teorisi, biz evrimsel biyoloji odaklı kurulduk. İnternete evrimle ilgili bir şey yazdığınızda bilimsel bir bilgi, Türkçe olarak bilimsel bir bilgiye ulaşmanız imkansızdı.
Harun, Harun Yahya
Adnan Hoca çıkıyordu karşınıza.
Evet.
çıkıyor olabilir yani.
Adnan Hoca çıkıyordu.
Yüzlerce site.
Değil mi?
Ya bir tane iki tane değil, yüzlerce site ve bunlar Google'ın
Harun Yahya çıkıyor.
Sonra bunların kiliselerden ve İsrail'den fonlandığı ortaya çıktı hepsi.
algoritmalarını tabii işte I C R'lar Amerika'daki falan, Creation Research, evangelistler.
Ya o evangelistlerden bunun hakkında Amerika'da makale yazıldı be.
Zaten zaten İslamiyet'in evrime bir derdi yoktur.
Tabii.
Kilisenin vardır evrime derdi ve kilise kültürü İslamiyet'e sokuşturulmuştur.
Ve o da protestan, bir dakika.
Evet, çok spesifik.
Sadece protestan
Evet.
Protestanlardan.
kilisesinin.
Evet, evet.
Katoliklerin de bir derdi yok. Çünkü Saint Augustine ne diyor?
Evet.
İnsana benzeyen ne olursa olsun Adem'in çocuğudur. Dolayısıyla daha sonra değişerek bu hale gelmiştir diyor.
Ki özür de dilediler Darwin'den sonra.
Evet.
Evet. Biraz geç de olsa.
O İng- İng- Anglikan Kilisesi özür diledi.
Güç olmasın. <laughs> Anglikan tabii. Kendi o kilisesi olduğu için.
Papa da Galile'den diledi ama.
Evet, doğru.
Papa da Galile'den
Kaç
Ha evet mesela.
özür Ha?
sene sonra? Kaç sene?
beş yüz kırk mıydı?
beş yüz o
Ee,
beş yüz elli civarı.
civarda yani.
Yani Giordano Bruno'yu yak.
evet, bayağı bir yıl sonra. <laughs>
O ben de varım bu işe ya. Ben yapayım yapayım. İleride torunum özür dilesin ya. Yani, e,
Evet evet o çok kötü bir şey ama ya, yani
Bunlardan da dilediler değil mi?
tabii tabii.
Bunu yaktılar
sadece
Giordano Bruno, Jeanne
be.
Ay, özür dilediler mi ondan da diyorum.
d'Arc.
Onu bilmiyorum.
Ben de Dile, dilememiş
İlla dilemişlerdi bir yerde. Adamlar İtalya'da. İlk orada.
evet.
olabilirler.
Gündeme gelmemiştir o.
Turing'den dilendi.
Campo de Fiore'de
Alan Turing'den dilendi.
Ama Alan Turing'den kilise özür dilemedi.
Kilise değil de kral...
Onların günahı daha şey. bin dokuz yüz elli yılına kadar nasıl getirdiler o şeyi ya?
Onlar
Yani.
Evet, evet, evet.
İngilizler özür diledi.
Onlar İngilizler kraliyet.
Bir de o bin dokuz yüz elli artık yani.
Yani şunu demek istiyorum. Türkiye'de ki e, ana ihtiyaç kaynak ihtiyacı bilmiyor çünkü İngilizce bilmiyor.
Şimdi bak gençler sormuşlar.
Yüz, yani güya e, konuş yani İngilizce bilme oranı yüzde dokuz ama ben bunun çok daha altında olduğuna
Ya hiç alakası çok daha altı.
tabii ben de aynı fikirdeyim.
inanıyorum.
Bir de
Düşünsenize İngilizce bilmeyen bir toplumun şu anda bilime erişebilmesi mümkün mü?
bir de hocam şöyle
Değil. Bırak diğer dilleri.
Bir de o yüzde dokuzun yüzde dokuzun yüzde doksanı da turist İngilizcesi biliyor yani.
bir de şöyle bir şey var.
Ha, onu işte Cem Yılmaz'ın
Hani
Şimdi Fatih Bey,
Ya bizim Nüşet ne diyor?
dediği gibi. <laughs>
Öğrenciye ilk girdiğinde Nüşet diyor ki İngilizce bilmiyorsan seni okuma yazması yok addediyorum diyor.
Evet, evet.
şimdi Fatih Bey siz de Galatasaray mezunusunuz. Yani erken yaşta hepimiz şey, şey mezunuz. Şimdi şöyle de bir tip var Türkiye'de. Adam İngilizce biliyor ama İngilizce kitap okumuyor.
Okumuyor tabii.
Olmaz, unutursun.
Evet, tabii.
Sokak rap İngilizcesini herkes konuşur. O da bir değerdir ama bizim bahsettiğimiz o değil.
Tabii.
Şimdi var mı mesela, oluyor mu öyle Galatasaray'dan mezun olup ya da Saint Joseph'den mezun olup Fransızca bir kitabın Türkçe tercümesini mi okur?
Tabii, tabii.
Okursun Fransızcasını.
Yani.
Ya da yani hangi ya bulamıyorsan kitabı okursun ama ben onu da çok gördüm.
Evet, öyle olmalı en azından. Evet.
İngilizce eğitim almış en iyi kurumlarda okumuyor adam.
Hı hı.
E okumadığın zaman gelişmez ki.